Oyuncu, sunucu ve manken olan Aysun Kayacı yıllar sonra ortaya çıktı. Yeni haliyle oldukça şaşırtan Aysun Kayacı gelinlikle görüntülendi. Sosyal medyada ünlü mankenin büyük değişimini gören hayranları ise kendisini tanımakta zorlandıklarını özellikle de belirttiler. Bunun akabinde biz de bu videoda bir döneme damga vuran ünlü manken Aysun Kayacı'nın son halini ve büyük değişimini sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Uzun yıllardır yurt dışında yaşayan ve ekranlardan uzak olan ünlü model Aysun Kayacı Dubai'de bir gelinlik provasında görüntülendi. Üstelik gelinlik provası yaparken görüntülenen Aysun Kayacı'nın son halini görenler ise kendisini tanımakta güçlük çekti. Bir dönemin en popüler isimlerinden biri olan Aysun Kayacı, Efe Kapancı ile evlenmesinin ardından Londra'ya yerleşmişti. Uzun yıllardır ortalarda görünmeyen Aysun Kayacı'nın Dubai'deki görüntülerinde oldukça zayıfladığı da dikkatlerden kaçmadı. Ayrıca yüzü oldukça ince görülen ve estetik yaptırdığı ileri sürülen Aysun Kayacı'yı görenler ilk bakışta tanımakta zorlandı. Podyumlarda yer almasının yanı sıra Doktorlar, Sevgili Öğretmenim ve Ümit Milli gibi projelerde yer alarak oyunculuk deneyimi de yaşayan Aysun Kayacı, henüz yirmi yaşındayken bir programda "Benim oyumla bir çobanın oyu bir mi?" açıklamasında bulunmuştu ve yıllarca gündemden de düşmemişti. Geçtiğimiz sene bu sözleri hakkında açıklama yapan Kayacı, o sözü söylediğimde yirmi yaşındaydım. Programda çevre politikaları konuşurken söylemiştim. Söylediğim anda da pişman oldum. Bugün bambaşka, sakin bir hayatım var. Yılın üç ayını Türkiye'de geçiriyorum. Ülkemi, insanlarımı çok seviyorum. Kimsenin işiyle, diniyle, diliyle ilgili söz söyleyecek biri değilim tarzında bir açıklamada bulunmuştu. Şimdilerde kırk üç yaşında olan ve güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen ünlü model Aysun Kayacı'nın, işte dünden bugüne değişiminden derlediğimiz kareler.
Videomuzu izledikten sonra, bir döneme damga vuran ünlü model Aysun Kayacı'nın son hali hakkındaki tartışmalı yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.